Evet arkadaşlar, bugün okulumuzun ilk günü. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Aa, çok mutluyuz ha.
Mükemmel. Yeditepe oley.
Yeditepe time.
Oo, Yeditepe.
Bu şekilde.
O yema deniyor Yeditepe.
YouTube'a geri döndüm. Bu da ilk video. Evet, hepinize merhaba. Şimdi bugün e, uzun süre sonra ilk defa video çekiyorum. Neyse. Çantamı, çantamın içine böyle küçük bir makyaj çantası yapacağım. O yüzden şimdi onun içine bir şeyler koyayım dedim. Bir şey yok. Bir tane allık, bir tane rimel, bir tane de ruj. Bir tane de ne olur ne olmaz diye kapatıcı koyayım. Böyle çok hafif. Ama onu bu çantamın içine koymayacağım. Onu bir tane Yeditepe bez çantam var. Onun içine kitaplarımı koyuyorum. Onun içine koyacağım. Yani bugün sizlere bir vlog çekeceğim. Uzun süre sonra. Bu benden çok isteniyordu. Yani Instagram'a da çok yazı, yazan insanlar olmuştu. Onun dışında okuldaki arkadaşlarım da söyledi. Ve geçen dönem sınıfındaki bir kız beni izliyormuş. Yani izlemiş, işte senin videonu izledim falan demiş Yeditepe ile alakalı. O yüzden dedim ki bence ben geri döneyim. Böyle insanları teşvik ettiysem bence yapabilirim tekrardan. Kendime bu iradeyi görüyorum. Odam bayağı bir dağınık. O yüzden şöyle biraz şuradan göstereyim. Üstüme böyle bir crop giydim. Altıma da bir eşofman giydim. Üstüme de siyah kabanımı atıp biraz daha böyle sporumsu, şıkımsı bir hava katmak istiyorum. Öyle. Arkadaşlar, okulumuzun oraya yeni bir metro hattı açıldı. O yüzden artık okula çok kolay bir şekilde gidebiliyoruz. Yani arabayla gelmediğim zamanlar kesinlikle bu metro hattını kullanacağım. Şimdi okulun buraya açılan metroyu gerçekten çok <laughs> beğendim. Şimdi de arkadaşım alacak beni buradan. O yüzden gidiyorum. Evet, öğle arasındayız. Şu an sosyale geldik. Burada da Esra var.
Ya da bilanço. Evet, az önce tam size böyle video çekeyim dedim. Üstüm başım kahve oldu. Allah'tan böyle pantolonum iz tutmayan bir şey ve kahvem şekersiz olduğu için onda onuz. Neyse şimdi hazırlanıyorum. İşte rimelimi aldığımı falan süreceğim. Biraz geç kaldım bugün. Normalde beni e, eğer arabayla gitmiyorsam babam bırakıyor Marmara'ya ve oradan gidiyorum okula. <laughs> Bugün babam da yok. Yani aşırı derecede geç kaldım. Şimdi rimel falan süreceğim. O sırada da size konuşayım hatta. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Benim güzel gidiyor. Okul iyi gidiyor yani bir sıkıntı yok şu anlık. İşte ama keşke böyle biraz daha iyi gitse. Yani şu an bir yıl sonraki ilk videom olduğu için belki e, bir birkaç bir şey merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Mesela üniversitede hep şey olur, arkadaşlıklar, ilişkiler diye bir başlık olur. Benim hala arkadaşlarım aynı devam ediyor. Ya, tabii ki böyle hani kafamın uyuşmadığı, böyle hani yollarımızı ayırdığımız arkadaşlarımız oldu ama o has kemik tayfam hala var. E, nazar değmesin. <laughs> Bu videodan sonra bitiyormuş falan. Şimdi üniversite e, birçok deneyim kazandırıyor bence. Hani şey derlerdi ya, üniversiteye geçince anlarsın falan. Gerçekten de öyle. Üniversite arkadaşlıkları çok farklı. Hani ilkokulda, ortaokulda, lisede arkadaşlıklarımız oldu ama hani üniversite bambaşka. Böyle insanlar çıkar için bile birbirleriyle arkadaş ve bunu görünce yani ufak bir nefes bırakıyorum buraya. Ve hiç hoş değil. Ve geçen muhabbetleri duym- duymayın yani o derece diyebilirim size. Ama yeni bir metro hattı açıldı ve bu metro hattı sayesinde artık okulumuza hani ring durağı eklendi. Bir tane yeni Kozyatağı'ndan kalkıyordu metronun oradan ringler ve böyle çok belli saat aralıklarında kalkıyordu ve yetişemiyorduk. O yüzden çok fazla kullanmıyordum. Şimdi on beş dakikada bir shuttle yapmışlar. Bu konuda Bilgi'ye çok özeniyor, özeniyordum. Çünkü Bilgi Üniversitesi her dakika metrobüsün dibinden shuttle kaldırıyordu. Ve böyle her o shuttle'ları <laughs> gördüğümde şey diyordum, Allah kahretsin neden Bilgi yazmadım falan alıyordum. Ama e, artık bizim de metromuzun dibinde shuttle'larımız var. Yani umarım kaldırmazlar. Ben bu videoyu geldikten sonra kaldırıyorlarmış bir de. Başka üniversiteden arkadaşlarıma çekmek istiyorum.
Çünkü çok komik ve böyle izledikçe güleceğiniz arkadaşlarım var. Bugün hafif doğal bıraktım kirpiklerimi. Normalde böyle Allah katına çıkarmaya çalışırım. Bugün bir tık doğal olsun. Zaten sonra yine yapacağım. Aa, hala saat yedi buçuk. Ben sekize kadar vakit verdim kendime ve hala yedi buçuk. Şu an çok mutluyum. Bayağı erkenden hazırlandım. Şunu da yanıma alıyorum. Bugün de Zeynep'in doğum gününe gideceğim. Yakın arkadaşımın. Saçlarım şöyle. Acaba şu tokayı taksam mı? Çok tatlı duruyor biliyor musunuz? Herkes çok beğeniyor. Ama takınca şey oluyorum ya. Böyle takılabilir. Metronun ışıkları da bayağı iyi. Neyse şimdi gidiyorum, çok heyecanlı. Arkadaşlar yine okuldan çıktığım bir gün ve yine metroya <laughs> doğru gidiyorum. Ve gitgide insanlar aşırı derecede kalınlaşıyor. Konuşamıyorum. Arkadaşlarım.
Lütfen görüntülemezsen.
Ne yapıyorsun ya?
Dostum.
Ne yapıyorsun?
Telif hakkı.
Bu da ilk önce beni sevmeyen arkadaşım ama artık seviyor.
Artık best friendiz.
Aa, burada da böyle bir arkadaşımız var.
Lütfen görüntülemezsen.
Sevmeyen ölsün. Bir de bir tane çıtırığımız var ama şu anlık yok. Az önce yanlışlıkla thank you very much dedim. <laughs> Very much diyeceğime dalga geçiyorlar.
Evet, Yeditepe'nin
Neyse. Evet, hemen kombinin nereden? Hadi. Başla.
Salı pazarı, çarşamba pazarı, perşembe pazarı, cuma pazarı, cumartesi pazarı.
<laughs> Başladım.
Cumartesi sosyete pazarı.
<laughs> Yeditepe'li kızın çantasında ne var?
<laughs> Manuka.
Yedi cennet.
Yeditepe'deki bütün on, onda bütün kızların hepsinde bu var.
Evet.
Evet.
Ya buraları lütfen bak koyarsan seni telif ederim.
<laughs> Koyacağım.
<laughs> Dava açacağım.
Kanka emin ol ki spam atarım. Var ya yani
Tuba bak koymuyorsun Tuba lütfen. Şeyin yok bizim eğlencemiz bak bizimle prim yapıyor şu an kanka izlensin diye.
evet. İşte kanka ben zaten para alacağım bundan.
Evet.
Ben stand-up yapıyorum şu an burada, anlamıyorum.
Evet. Hey, hadi hadi. Çantamda ne var?
Çantamda arkada Emre açar mısın?
Çantamda arkadaşlar bir tane vazol puff var.
Hadi. Evet.
Ondan sonra bir tane cüzdan.
Satıyoruz. Aşağı linkini bırakıyorum.
<laughs> Emre aç kanka al al.
A
Hadi.
Al kanka özel bir şey yok.
Göster.
Kafayı yedi ha hepten.
Perşembe pazarı cüzdan.
Bir tane.
Hey.
İngilizce söyleyecektin kanka cüzdana.
Evet.
Valet mi?
Sunglasses. Oh yeah.
Kanka bu ne?
Bak buraları kanka. Kanka şey power bank.
Power Bank.
O çantaya neler sığdırmış. Bende de var aynısı. Ben bu kadar şey
Helal olsun.
Yedek power.
sığdırmıyorum. Tıkırtı. Efsanın e, hastalığı var. E, ıslak mendil.
Arkadaşlar sertifikasız asla.
Evet.
Evet arkadaşlar, gittiğim her yerden ıslak mendil topluyorum.
Yedek bu. Başka da bir şey kalmadı.
Bu kadar mı?
Bitti. Makyaj malzemesi yok.
Aa, ruj falan yok mu?
Erkek.
Yok, finish.
Yes of course.
Aa, Listerine gördüm orada bir tane.
Ha bir de bu var. Bu Illuminati gözü.
AirPods. <laughs> Ya, İroni Azerbaycan'ı.
Şey Listerine şey damağa koyulan.
Evet.
Ne oluyor?
Böyle önceden Rocco'nun vardı.
Rocco'nun vardı.
Kanka bu sığdıramadım. Biraz yanlış koydum.
Ondan.
Sığdırırsın kanki. Bastır içe doğru.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim.
Biraz yanlış koydum bunu.
Artık her hafta yeni video atacağım. Düzenli bir şekilde. Sizi seviyorum.